Muamma, hallinden isim çıkan, manzum, bazen de mensur olan bilmecedir. Bunun lugazdan farkı, lugazın her şeye, muammanın ancak insan ismine delalet etmesidir. Eski şairler muammayı tertip etmeye de, halleylemeye de büyük ehemmiyet vermişlerdi. Molla Cami gibi bir alim, arif, şair ve fazıl muammaya dair küçük, orta ve büyük olmak üzere 3 risale yazmıştır. Mir Hüseyin Muammai denilen İran şairi ömrü boyunca muamma ile meşgul olmuştur. Bizde muamma ile en ziyade uğraşan Edirneli Emri'dir ki elifba harfleri sırasıyla muammalar tertip etmiştir. Diğer şairlerin divanlarında da muamma be nami fülan, fulanın adına muamma başlıklı birkaç muamma bulunur. Namık Kemal bile bir katrema düşünce gülün kalbi pakine, namım yazıldı her verak-ı tabinakine beytiyle Kemal namına bir muamma yapmaktan kendini alamamıştır. Fuzuli'nin de biri Türkçe, diğeri Farsça olmak üzere iki muamma risalesi vardır. Sümbülzade Vehbi, oğlu için yazdığı Lütfiye manzumesinde yoktur onun gibi bir fenni leziz, zihnin ehli dilin eyler teşhiz. Mülki İran'da begayet makbul, bilmeyen şair olur pek medhul. Bunda nadir bulunur erbabı, biliriz adı çıkan ahbabı. Pederinden anı tahsil de gör, bil mezayasını tekmil de gör. Beyitleriyle muammayı uçurdukça uçurur ve Lütfullah Molla'yı bunun tahsiline teşvik eder. Birkaç satır yukarıda adı geçen Nişapurlu Mir Hüseyin Muammai'nin Esma-i Hüsna muamması olmak üzere yazdığı 100 beyitlik bir mesnevi 16. asır fuzalasından Bursalı Lami Çelebi'nin kalemiyle Türkçe'ye çevrilmiş ve mütercem Risale'ye Mir'atül Esma yahut Cam-ı Cihan Nüma adı verilmiştir. Mütercim Lami orada muammaya dair birçok malumat verir. Ez cümle der ki, muamma asılda tamiyeden müştaktır. İsmi mef'uldür. Tamiye lügatta gizlemektir. Pes muamma gizlenmiş demek olur. Ama ıstılah-ı zürefa ve itibar-ı urefada şol kelama derler ki, bir tariki remzi vel ima anda istihracı isme işaret buluna. Bir veçh ile ki tabi selim ve zihni müstakim anı müstahsen ve makbul tuta.
Şu tariften sonra muamma nasıl yapılacağını ve nasıl hallolunacağını uzun boylu anlatır. Binaenaleyh bu hususta fazla malumat almak isteyenler o risale ile muammaya dair yazılmış diğer kitaplara müracaat buyursunlar. Burada bir iki muamma misali irat ile iktifa edeceğim. Bezmi gülşende lalenin geldi, gözelerine şerabi gülnari. Şu kişi kim sımadı tevbesini, görmemiştir o çeşmi dildarı. Emri'nin bu kıtasından Nuh ismi çıkıyormuş. Tevbesini sımayan yani kırmayan nasuh imiş. Dildar'ın çeşmi ile saat harfine işaret ediliyor ve o görülmeyince nasuh kelimesi Nuh oluyormuş. Seri engüş ile mehin başın, iki şak eylemiş Habibi Hüda. Nazar et ruyi afitap veşe, gör ki olmuş o mucize peyda. Yine Emri'nin bu kıtasından Celal ve Sinan isimleri çıkıyormuş. Meh'ten murat hilal olup onun başı olan H ebced hesabında 5 adedini, engüştün seri olan elif de yine ebced hesabında 1 adedini gösterir ve ikisi 6 olurmuş. 2 şak edilince 6 adedi 3 kalır. 3 adedinin ebced hesabında muadili cim olduğu için hilalin h'si ile cim tebadül eder ve celal kelimeleri meydana çıkarmış. Keza ruyi afitaf ve şemsin şını imiş. Bu tashif ile sin oluyormuş. Sonra mehin başı iki şak olması kamerin kafından elif geçerek kafı iki nun haline getirmesi yani nan şekline girmesi demek imiş. Bunun baş tarafına sin getirilince Sinan olurmuş. Allah uğraşanlara tükenmez sabır ve oynamaz akıl ihsan etsin.